Taş atmadıkça taşa taş atmakla hiçbir şey düzelmez. Herkesin kendi nefsine taş atması lazım. Eğer ki sizdeki kötü duygu ve düşünceler sizin şeytanınızsa, kötü duygu ve düşüncelerin gözünü kör eder, taş atarsanız o zaman o şeytan, o nefis görmeyecektir. Siz de temizlenecek, arınacaksınızdır. Mesela buraya geldik. Birçok insanımızda şu anda bir itikat var. Ne yaptık? Taş yapıştırdık değil mi? Neden? Çocuğumuz için yapıştırdık. Hamiledir. Çocuk bekleyen var. Araba isteyen var. Ev isteyen var. Evlilik isteyen var. Murad isteyen var. Bakın buna şey geçirmiyoruz. Neden? İtikati. Ha, sizin oraya taş yaptı, yapıştırmanızla duanızın kabul olacağını düşünüyorsanız bu noktada size derim ki gönlünüzdeki hakka yapışın, oradan duanızın karşılığını alırsınız. Yere göğe sığmadım, mümin, mümin olan insanın gönlüne sığdım diyen Yüce Yaradan'ı burada bulup burada yapışmak lazım. Mesela biz Hazreti Ali'ye diyoruz ki velayet şahı diyoruz değil mi? Veli kelimesi ne demek biliyor musunuz? Genelde dost olarak tarif edilir. Başka bir anlamı daha var. Yapışık. Ne demek biliyor musun? Dostun dosta yapışması. Birinci dost Allah. Allah. Siz de Allah'a dost olursanız dost dosta yapışmış olur. Çok bir şey Kur'an'da bununla ilgili yine Alak suresini duydunuz mu? Alak yapışık sıvı demektir. Yapışık sıvı. O zigot bölümünden birkaç e, gün içerisinde yuvarlana yuvarlana gider, rahim duvarına yapışır ve emmeye başlar. Yapışır, yapışmasa ölür. Siz de Allah'a onun gibi yapışmadıkça, ama bu yapışma yeri yüreğiniz, gönlünüz. O zaman muradınızı da, isteğinizi de, dileğinize de vakıf olabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Peki. Allah Allah. Fahri kainat alemlere rahmet verelim Muhammed Mustafa ve ehli beytine canı gönülden salavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbi, sen ulusun, yücesin, büyüksün, kadimsin ve kadirsin. Ey rahmeti bol, keremi çok, ihsanı sınırsız olan. Ey Rabbül Alemin, sana hamd. İki cihan serveri, gönüller güleşi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa'ya ve onun temiz pak ehli beytine selam ve salavat olsun. Ya Rabbi, Niyet ettik Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin türbesini ziyaret ederek onun feyzinden ve onun göstermiş olduğu bu kerametlerle birlikte inanç ve itikat bütünlüğüyle sana yöneldik ve senden istiyoruz. Sen ki duaları kabul edensin, sen ki muratları hasıl edensin. Ya Rabbi, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye bahşettiğin bu güzelliklerin hakkı hürmetine, dilden dileklerimizi, gönülden isteklerimizi, dertlerimize deva, hastalıklarımıza şifa veresin. Bizi Ehl-i Beyt'in darından, didarından, katarından ayırmayasın. O erenlerin, gerçeklerin, üst ümmetlerin üzerimize hazır ve nazır eyleyesin. Kim ne muratla, ne istekle, ne dilekle gelmişse sen o esmaların hakkı hürmetine, sen kün emrinin hakkı hürmetine, Adem'i yarattın kudret elinin hakkı hürmetine, Adem'e öğrettiğin tüm esmaların hakkı hürmetine, o peygamberlere bahşettiğin güzelliklerin hakkı hürmetine, o velilerin hakkı hürmetine sen de muratlarımızı, isteklerimizi kabul eyle. Bizi darından, didarından, katarından ayırma. Bizi Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Ali el Murteza'nın himmetine nail eyle. Fatma Ana'nın darından, didarından, katarından ayırma. İmam Hasan, İmam Hüseyin, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin sevgisine dahil eyle. Ya Rabbi duası bizden, kabulü senden. Gerçeği mümreyal. Allah ziyaretlerinizi kabul etsin, dergâh hizmetine yazsın. Şimdi buradan da Çilhane'ye geçeceğiz. Oradan